Merhaba, ben Gölgem Göbel. Bu sene Sinop İstiklal Ortaokulu'ndan mezun oldum. İlk tercihim Galatasaray Lisesi, ikinci tercihim Ankara Fen Lisesi. Galatasaray Lisesi'ne yerleşmeyi çok istiyorum. L G S'de sıfır nokta sıfır birlik yüzdelik dilimdeyim. beş yüz tam puan aldım. Ben genel olarak yani sadece sınav senesi değil her zaman düzenli bir öğrenciydim. Ders çalışmayı seviyordum. Düzenim vardı. Sabah erken kalkıp akşam erken yatmayı seviyordum. sekizinci sınıfta da çok farklı bir düzenim olmadı. Yine sabah erken kalkıyordum, akşam erken yatıyordum. Sabah erken kalkıp okula gitmeden önce çalışıyordum. Öğlen aralarımda çalışıyordum. Yani benim her günüm, her saatim planlıydı. Bunu seviyordum. Böyle bir öğrenciydim ve zaten e, her zaman yani sadece sınav senesi de değil her zaman kitap okumayı çok seven bir öğrenciydim. Bu sene de çok fazla kitap okudum. L G S'de de zaten kitap okumanın çok önemli olduğu bir seneydi. Bu benim işime bayağı yaradı. Burada L G S'de paragraf soruları gerçekten çok uzundu. Yani kelime sayısı hakkında öğretmenlerin çok fazla yorum yaptıklarını görüyoruz. Ben sene başında gerçekten paragraf hakkında çok harika, mükemmel bir öğrenci değildim. Yani paragraf sorularını çok sevmiyordum. Çok fazla paragraf çözmeye çalışıyordum daha iyi olabilmek için. Vitamin L G S'deki şöyle paragrafın konuları var. E, hani ana başlıkları var biliyoruz. İşte ana fikir, konu, ana düşünce. Mesela ana düşüncede soru tipleri vardır. Bu metnin ana düşüncesi nedir? Bu metinde asıl anlatılmak istenen nedir? Bu soru tipinde ben çok çok büyük problem yaşıyordum. Ondan sonra Vitamin L G S'deki bu yanlış yaptığımız sorularda aynı soru tipi gelme özelliği benim burada bayağı işime yaradı. Çünkü bu soruyu yanlış yaptığımda tekrar aynısı geliyordu. Farklı bir paragrafla aynı soruyu tekrar çözüyordum. Tekrar yanlış yaparsam yine farklı bir paragrafla aynı soruyu tekrar çözüyordum. Vitamin L G S e, bu konuda bence çok iyi. Vitamin L G S ile internette tanıştım. İnternette gördüğümde dikkatimi çeken bir üründü. Daha sonra biraz araştırdım. Yani hoşuma gitti. Vitamin L G S'nin nasıl bir şey olduğunu merak edenler için şöyle bir şey. Bir dijital platform. Kayıt olduğunuzda bilgilerinizi yazıyorsunuz. Adresinizi, ev adresinizi yazıyorsunuz. Yaklaşık iki üç hafta içinde bir koli geliyor evinize. Böyle bayağı dolu dolu bir koli. İçinde bir takvim var. Üzerinde Vitamin L G S'nin deneme sınavlarının tarihleri yazıyor. Sınavın tarihi yazıyor. Ve çıkartmalar var. Üzerine yapıştırıp işte o gün ne yapacağınızı planlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir takvim. Benim çok hoşuma giden bir takvimdi. Onun dışında çok bilinen ve önemli, bence çok önemli yayınların kitapları var içinde, setleri var. Sömestr kamp kitapları var ve Vitamin L G S'nin kendi ürünü olan bu telli soru bankaları var. Onlar da benim çok hoşuma gidiyordu. Dijital platformla bağlantısı olduğu için. Dijital platformda şöyle, dersler için, her ders için konu anlatımı var. Konu anlatımlarından sonra soruları görebiliyorsunuz. Bir soruyu yanlış yaptığınızda zaten sorular Basılı olarak, kitap olarak evinize geliyor. Soruyu yanlış yaptığınızda sorunun arka sayfasını çeviriyorsunuz. Aynı sorunun farklı bir şekilde değiştirilmiş hali tekrar önünüze geliyor. Matematik için aynı sorunun farklı sayılarla sorulmuş halini istediğiniz kadar çözebiliyorsunuz. Bence bu çok önemli bir özellik. Onun dışında şöyle, Vitamin L G S'nin deneme sınavlarına çok fazla kişi giriyor. Vitamin L G S kullanan okullar ve birey, benim gibi bireysel olarak kullanan insanlar olduğu için gerçekten katılım çok geniş. Deneme sınavlarında e, Türkiye sıralamamızı göre, görebiliyoruz. Bu bizim bayağı işimize yarıyor çünkü sıralama sınavı bu. Kesinlikle puan sınavı değil. Bunun dışında diyelim ki e, deneme sınavında bir puan aldık. Vitamin L G S sistemi ilk açtığımızda bize hedefimizi soruyor. Bu puanla, bu sıralamayla hedefimize yerleşip yerleşemeyeceğimizi gösteriyor. Bu denemede yanlış yaptığımız sorular hakkında bizi konu anlatımlarına, yeni sorulara yönlendiriyor. Ayrıca Vitamin L G S'de M E B'in yayınlamış olduğu sorular da ayrıca dijital olarak bulunuyor. Yani ekstradan e, herhangi bir kaynağa ulaşmadan, e, farklı bir kitap almadan, bir şeyler yazdırmadan gönderdiği koli ve dijital platformla aslında bence sınava dolu dolu hazırlanıyoruz. Bazı ailelerde bu bilgisayar ve dijital eğitim konusunda bir önyargı oluyor. Benim ailem de başta böyleydi. Hani e, bilgisayarda ders çalışmak ne kadar faydalı olabilir, ne kadar verimli olabilir. Ama Vitamin L G S bazı diğer uygulamalar gibi değil. Yani tamam bilgisayar var ama o bilgisayarın bağlı olduğu bir kitap var önümüzde. Yani Vitamin L G S zaten bize o kitaptan ne yapmamız gerektiğine yönlendiriyor. O yüzden e, bilgisayar ve dijital eğitim konusunda ailemin sonradan ön yargıları kalkmaya başladı. Güzel bir uygulama olduğunu onlar da gördükten sonra daha iyi oldu. Her şey daha güzel oldu. Ben gerçekten Vitamin L G S'den çok memnunum. Zaten dokuzuncu sınıfta da kullanacağım. E, Sebit ailesine, Vitamin L G S'ye katkısı olan herkese de çok teşekkür ediyorum.